Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Zamansız zamana niyet bir video, bir okuma. Siz de ne zaman videoya denk gelirseniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şimdi aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden maddi ya da manevi fark etmeksizin hangi zorluklar, hangi durumlar sizi şok edecek bir şekilde aniden bitecek. Bakalım. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Bir defa daha karıştıracağım. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle burada çok şaşıracağınız, beklemediğiniz bir gelişme var. Özellikle de burada bir şeylerin ortaya dökülmesi ya da geçmişte özellikle de beş ay belki de beş yıllık süreçte bir aldatılma, kandırılma, dolandırılma neticesinde bir maddi kayıp yaşadıysanız, bir iflas eşiğine geldiyseniz veya bir iftira neticesinde itibarı kaybı yaşadıysanız. Ama burada şöyle bir etki var. Özellikle de aile ya da aile kadar yakın gördüğünüz kişi ya da kişilerle yaşadığınız bir durum olabilir. Yani hiç beklemediğiniz bir kişiden size atılan bir iftira ya da hiç beklemediğiniz bir aile gibi gördüğünüz kişi de aile üyelerinden biri ya da birileri tarafından bir dolandırılma neticesinde, kandırılma neticesinde yaşadığınız maddi kayıp da olabilir. Şimdi burada artık gerçekler ortaya dökülecek ummadığınız bir anda. Bir kişinin gerçek yüzünü herkes görecek sevgili koçlar. Biri ya da birileriyle bir yol ayrımına gireceksiniz. Burada şaşıracağınız ve kendinizi hiç ummadığınız bir anda yeni bir başlangıç yapmak adına adımlar atacağınız bir süreç içerisinde bulacaksınız.
Bir diğer etki ise özellikle de bir hukuksal mücadele içerisindeyseniz ve bu süreç oldukça uzadıysa, yani evet artık mücadele ediyorum, çabalıyorum ama umudum kalmadı. Çünkü burada artık sürecin uzaması ya da süreçte yaşadığınız e, olumsuzluklar, e, aksaklıklar sizi biraz bu mücadeleye dair ön yargı beslemenize sebep olmuş olabilir. Ama bu dönemde yaşayacağınız gelişmelerle beraber döngü sizin lehinize dönecek. Özellikle de bir hukuksal süreç, bir ayrılık süreci olabilir. Daha önce çalıştığınız yerden haksız yere bir işten çıkarılma durumu yaşadıysanız bununla ilgili verdiğiniz bir mücadele olabilir. Hiç ummadığınız anda yaşayacağınız gelişmeler, alacağınız haberler mücadeleyi sizin lehinize döndürecek. Kılıç dokuzlusu, değnek üçlüsü, kılıç ikilisi, değnek prensi ve yıldız kartı. Arkadaşlar yıldız kartı şifadır, şifalanmaktır, iyileşmektir. O içinize akıttığınız gözyaşının artık sevinç gözyaşına dönmesini de ifade eder. Şimdi burada özellikle de son dokuz gün ya da dokuz ay, dokuz haftalık dokuz aylık süreç çok baskın değil arkadaşlar. dokuz gün ya da dokuz haftalık süreçten bu yana uykularınızı kaçıran, sizi ikilemde bırakan, sizi kararsız bırakan bir durumla ilgili alacağınız haber veya adımla beraber bir şifalanma sürecine gireceksiniz. Bu partnerden, eşten beklediğiniz bir adım olabileceği gibi beklediğiniz bir para desteğin gelmesiyle beraber borçların kapatılması veya hafifletilmesiyle ilgili bir durumda olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Burada özellikle de hava etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz kova, terazi, ikizler olabilir. Hava etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Hayatınıza büyük bir şifa geliyor arkadaşlar. Maddi ya da manevi fark etmeksizin döngüler sizin lehinize dönmeye başlayacak on yedi günlük süreç içerisinde. Evet, bugün kartlar kendini atıyor. Enerjiler oldukça yoğun. Kupa yedilisini alacağım arkadaşlar. Değnek beşlisi, kupa üçlüsü, güneş kartı ve güneş kartı yıldız kartının üstüne geldi sevgili koçlar. İyileşiyorsunuz, şifalanıyorsunuz, hayatınızda büyük bir kırılma noktasından geçeceksiniz. Burada güneş kartı artık sizin için büyük bir başarının müjdesidir.
Özellikle de burada beşli vadelerden bu yana, yedili vadelerden bu yana iş hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili verdiğiniz bir mücadele, gösterdiğiniz bir çaba artık sizin için emeklerinizin karşılığını almanın işaretini veriyor. Şimdi burada özellikle de e, yüksek bir e, eğitimle ilgili, yani bu bir lisans üstü doktora olabilir. Bu alanda bir başvuru yaptıysanız, bununla ilgili bir sonuç bekliyorsanız veya e, bu alanda bir e, proje ortaya koymak, bir mücadele içerisindeyseniz, burada daha çok akademik hayatınızla ilgili büyük bir başarı elde edeceğiniz bir süreç etkisi var sevgili koçlar. Bir diğer etkisi akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bir de aslan etkisi de çok baskın. Ama bu kişi sizi bir başkası yüzünden bırakmış, yarı yolda bırakmış olabilir, terk etmiş olabilir, kandırmış olabilir. Yani burada bir ya da birilerinin sebebi yüzünden size sırtını dönüp giden bir kişiden alacağınız bir pişmanlık enerjisi var. Ama siz burada bu kişiyle ilgili sayfanızı zaten kapatmışsınız. Her ne kadar duygularınız devam ediyor olsa da kupa beşlisiyle beraber, ama bu kişinin size yaşattığı hayal kırıklığı, size yaşattığı kırgınlık daha baskın bir şekilde sizin için. Bu yüzden de bu kişinin atacağı adım her ne kadar başlarda kafanızı karıştıracak olsa da bu kişiyle olan sayfanızı tamamen bitirmeye dair bir karar alabilirsiniz. Çünkü burada bu kişiye çok şans vermişsiniz ama yaşadığınız tek şey hayal kırıklığı, yaşadığınız tek şey pişmanlık olmuş. Değnek onlusu, tılsım şövalyesi, büyük bir nasip geliyor arkadaşlar. Her ne kadar bu nasip sizin için şu anda bir imkansız gibi görünüyor olsa da resmi bir kurumdan alacağınız bir haberle beraber, bir sonuçla beraber kariyer veya eğitim hayatınızla ilgili büyük bir başarı, büyük bir takdir edilmek, görünürlüğünüzün artması enerjisi var. Özellikle de e, toprak etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Büyük bir başarı, kutlama, görünürlüğünüzün artması, yeni bir çevre, yeni bir oluşum. Burada büyük bir başarı, sevinç, gözyaşı dökme enerjisi var. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.